Galiba bana verdikleri adres burası. Arkadaşlar bu arada ben kuaförlükten kovuldum. Neden? Çünkü kızın saçı güzel değildi. Ben güzel yaptım yoksa. Değil mi arkadaşlar? Galiba içeride bebek ağlıyor.
Bir dakika geliyorum. Ay gel buraya Reyhan. Ay. Dur kız. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Ee, siz niçin gelmiştiniz? Tamam canım biraz dur.
Siz çağırmışsınız.
Ben sizi niye çağırdım?
Şey için. Neydi onun adı?
He, bakıcılık için mi geldiniz siz?
Evet.
Ay iyi ki geldiniz. Bu çocuk da susmuyor. Benim de acil işlerim vardı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sabahtan durduğum ya ağla, ağlıyor. Çocuk biraz yamandır. Fazla ağlar, fazla kuduruktur. Zaten ben banyosunu yaptırdım.
Tamam.
Artık size kalmış malzemelerini ben size göstereyim. Burada pudingi var. Bu pudingini çok seviyor. Maması var. Daha yeni hazırladım. Çok sever bunu da. Bu en sevdiği oyuncağı da geceleyin e, uyurken bununla uyur. Bu da oyuncakları işte. Bu ses çıkartıyor. Bunu çok seviyor. Burada bezleri var şu çekmecelerde. Şu çekmecelerde bezi. Bir de kıyafetleri var. Üzerini falan kirletirse. Bir de şu çekmecede de şeyi var. Pudrası var.
Bebe.
Şurada da pudrası ve ıslak mendili var. Neyse ben artık sizi çocukla baş başa bırakayım.
Bebe. Tamam.
Benim acil işim var. Akşamleyin ben gelirim.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar ben buna nasıl bakmayayım? Şeker gibi. Arkadaşlar. Çok tatlı. Hadi gel oynayalım. Abla biraz yardım eder misin?
Ne için?
Çocuğu beşiğine katamıyorum.
Tamam dur bekle. Aa, sen yatacak mısın?
Abla.
Aa, bak maman kaydı. Hadi ninni açalım sana.
Abla. Hadi.
Zelal çabuk ninnisini aç.
Tamam açtım.
Hadi bak salla yat.
Al sapla.
Zelal üç şansın var. Birini kullandın.
Niye?
Hadi yatacak mısın?
Seninki de tatlı şey.
Ama hiç bu yaramaz değil ki. Ben daha çok yaramaz sanmıştım.
Bu güzeli
Hadi mamanı iç.
bal ile mi
Al. Niye almıyorsun sen mamanı? Al kız. <laughs> Şunun gülüşüne bakın. <laughs> Şu... <laughs> Ne kadar bir... Bu niye bu kadar yaramaz değil? Çok tatlı ama hiç yaramaz değil. Şunun eline bakın. Çıkmak.
Galiba yeni başlıyor.
Çıkmak mı istiyorsun? Evet. Gel çıkalım. Yaramazlığı şimdi başladı. Ne yapacağım ben bu kızı? Gel gel gel. Tamam inelim. Valla. Ne? Bak. Bibi. Bak Bibi. Hadi gel bak. Bibi. A Bibi. Bunu mu istiyorsun? Ah. Puding yiyecek mi ama? Ama yiyecek misin? He? Gel buraya. Senin gibi yaramaz şey. Ne yapıyorsun? Ne yapayım? Bunu açayım. Hadi bak açtım. Bebe.
Zelal evi de bayağı dağıttınız.
Hı hı. Böyle oyun oynarken ben de evi temizledim.
Aa, ben ona yetişemiyorum.
<laughs>
Zelal bebeğin çorabı çıkıyor.
Çıkıyor mu? Hadi otur. Otur bakayım. Gel kız buraya. Ne ne ne. <laughs> Durmuyor yerinde bu. Kız düzelteceğim nasıl? Ya.
Aa, düştü.
Yaptım. Gel buraya. Sakın hadi üstüne.
Ay yeter, yoruldu. Reyhan yoruldum.
Çorabını düzelteyim. Ama ben düzeltemiyorum o kız yüzünden. İşte şimdi ya. Ne açıldı ya?
Arkadaşlar yine koşmaya başladı.
Vah vah vah. Arkadaşlar bu bebek hangi huydu, ne kadar yaramaz bir bebekmiş. En yaramaz bebek. Bundan sonra artık be bebek falan bakmam.
Ne oldu?
Ay Allah, yine mi uyandı bu kız? Ay. Bari şu kapıyı, kapıyı kapatayım diye.
Sen bebeğini sevmiyor musun? Zelal bu çocuk inmek istiyor galiba.
Tamam bekle. Tatlı şeker gel. O.
Hoppa.
Oy nasıl bebekmiş. Taşıyamıyorum.
Ay yine yaramazlıklara başladı.
Oyun oynayalım mı? Ne oynayalım? Kıyamam sana. Hadi koş. Gel kız buraya. Çocuğum. Tatlısın. Arkadaşlar bu bebek niye bu kadar hızlı koşuyor? <laughs> Arkadaşlar.
Zelal burada ve Reyhan burada arkadaşlar. Arkadaşlara gülümse Reyhan.
<laughs>
Bak.
Tuttum. Tatlısın. Arkadaşlar ben bugün bakıcı oldum. Valla bir, bir daha gelmem. O da dedi ki ben akşam akşam yarın yine beklerim. Çok bekler. Bir daha gelmeyeceğim onların yanına. Bekleyici falan olmayacağım da.